Bir milyona oluyoruz kanka, vur.
Olamadık, olamadık.
Vur bir tane milyona. Olamıyoruz.
Olamadık kanka.
Yavaştan da böyle geldim. Al pozisyonu, geliyorum bekle.
Kaçtım.
Tamam. W bir saniye. Apo gel.
Apo. Oğlum Sonata'yı vurmasaydın la.
Başla yavaş orada biriktirmedi. Buraya lavuk buraya totem attı. Oyna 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 yedi sana. Beni bilmiyor, beni bilmiyor, sakin. Bana at E Q'yu, ben de altına
Al bunu.
At.
Alıyorum.
Ah,
Nereye gitti lan Diyojen?
Buraya gel, buraya gel, buraya E Q atacağım, burada biri var.
At kanka. Salih.
Aa Niko altı. Alırız alırız.
Tam attı da. Çok güzel stun attım oraya.
Hakan kurtaramaz bunu, devam. Yavaşlattım.
Oğlum bir kill alayım la.
Bayrak atacağım, alırız.
Amınıza koyayım beyler.
Adamın peşi sisti var.
Hortum atıyorsun, iki milyona E, üçüncü milyona E Q ulti, böyle şov kesiyorsun.
Ama hasar vurmuyorsun değil mi?
E, hasar vurmuyor ama işte. <laughs> Ben şu an ona döndüm kanka.
Dikkat dikkat. Oynayacak mıyız?
Tabi lan.
Hareketi yapıp ölmesi.
Ne hareketi oğlum? My name is Diyojen amına koyayım. Japonya'dan sana anime kızı getireceğim. Gel. Rio, Rio.
Kitapta bak. Hız vereceğim, sen kaçalım da.
Kaçalım.
Hayır hayır. Rio bekle, beni bekle.
Aa ben dışarıda kaldım Apo. Kapatman lazım duvarı.
Ben şimdi duvara durup bir şey attım.
Apo!
Attım attım. Oğlum bomba attım.
Lan ne işi ya? Allah belanı versin.
Ama yedi iki oldu be, üç buçuk lan. Ben
Gel.
Bariyeri var da.
Kaçtım.
Yumi'ye bak. Tamam.
Geri döneceğim ha. Oynuyorsak. Oynayalım.
Buraya geleyim mi?
Hortum var. Gel.
Gelebilirsin kanka.
Benim biraz kaçtım. Ama benim
Vur! Vur! Oh! Vur! Let's go chat! Oh!
Para var mı? Atlatma var mı?
Aha Yumi'ye. Direkt Yumi'ye kes kanka, sonra şeye bak.
Ya bizim ejder alma şansımız var mı ya? Var mı öyle bir
Var var kanka, botu yardık biz.
Amlarını koyduk kanka.
Hazır mı? Bir.
Ee, orada değiliz Rio.
Yo Yasuo'yla keseceğiz onu.
O ne lan?
Aa.
Ben gideyim, item bitti benim.
Tamam. Jarvan bekliyorum.
Çok güzel oldu. Denge örtüsünü bitirdim.
Hapsettim böyle, sen kaç?
Uhu.
Oy, <laughs> Yasuo Türk mü?
At bakayım şuna bir şeyler ya. Ara sataşalım. Denge örtüsü varmış madem.
Ignite attım kanka. Ultiyi bekletiyorum
Tamam alacağım.
Beyler Renekton oraya geliyor.
Yasuo. E, ultiyi Renekton'a biriktireceğim. Apo kesmen
Şuna zıplat la.
Ah, iki saniye sonra ancak.
yok ki bir şeyim.
Renek burada.
Ee,
Önder ulti atsana, ulti atsana.
Beyler voley de geliyor ha.
Hayır. Ee, harmonu kırdı, biraz vururuz.
al işte. Aha tamam.
Zıplatma var mı?
Maalesef.
Apo ikisi de çıkabilir ama ultinden ya.
İşte bunlar da mobil biraz.
Al işte.
Gragas'ın manası yok.
Adamdaki hıza bak abi.
Hmm.
Aa Yumi yedi, Yumi yedi.
Aha.
Çok iyi, çok iyi. Önder keser onu da.
Önder ben giderim istiyorsan. Tamam.
Bana yakın duran bir insan evladı yok değil mi?
Buraya atlarım. <clears throat> Beş güzel.
Geliyorum da ben keser miyiz onu bilmiyorum. Ignite'im yok.
Şöyle kes. Bekle, bekle bak. Gel gel gel.
Tanklıyorum kanka kule. Oh.
Kral için.
Benden öyle kaç.
Bunu yavaşlattım.
Hangi kral?
Gel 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 gel.
Let's go chat. Oy.
Ejder yirmi saniye. Garantilik diyorsanız. Bende çivili falan da var. Fight'ı kaybetmeyiz.
Gelsene lan oyna şuraya.
Oh.
Diyeceğim ama adamlar.
Şunu
yirmi beş aldım. Vardır oyna.
yokmuş yokmuş. Hadi bakalım bende yok.
Tamam aldım şeyini.
Aha. Tamam.
Exhaust'ı Diyojen yedi. Ben buraya alırım. Var mı bir stun keseyim?
Kapı oynayacağım. Kapı oynayacağım.
Var mı bir stun keseyim?
Var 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 var.
Oğlum benim refleksler yalnız mükemmel ya.
Öldüm.
Malphite mi giriyor benim kardeşim?
Hayır aptallar ya gidemiyorum.
Aa baş.
Işınlanım var.
Bel'Veth'e var mı yardım?
Ben valla almam. Malphite bu sefer bana atacak yoksa direkt dümdüz kaybederiz. Benim yaşamam.
Malphite bana attı kanka, oyna.
Vermedi.
Oy kitle kontrol her şeyini vurdum oraya.
Ulan ulti atamadım lan.
Kayna beyitliyor bak,
T P'leri.
You get to pick your damn
oynar mıyız?
Hazır yine kayıp.
sacrifice.
Benim de Sejuani ultim var.
That's all. You don't get to not make one.
Oğlum.
This is the Peter Pan story, roughly speaking.
Gel.
Is Peter Pan is this magical boy.
Kanka kaynağı arkada.
Oğlum o kili niye çaldın?
Kanka düz vuruş attım direkt düştü.
And he's the boy that won't grow up. And he's magical. Well, that's because children are magical.
Rengar bana ulti basmaya geliyor.
They can be anything. They're
Hadi
Yani geliyor.
nothing but potential.
Önder.
Alamam.
Aa.
Bakıyorum. Yine de yönlendim.
Aldı aldı aldı.
Alamam.
Kılıçla delirmene gerek yok. Giriyorum.
Gir.
Flash.
Flashları.
Neyse gene keseriz sen. Kesemiyoruz mu?
Flashlara bak. Hoş. Gireceğim.
Bakıyorum.
Dur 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 dur.
Aha.
Hay.
Allah'ım kill aldım.
Bana.
Beyler amına kodumun kulesini yıkın. Amına kodumun kulesini yıkın.
And Peter Pan doesn't want to give that up.
Ben base'i tutuyorum ha.
Why? Well, he's got some adults around him, but the main adult is Captain Hook.
Hazır görüyor şu an bizi.
Well, who the hell wants to
Apo da başka bir yere gidiyor.
Oy bak W refleksini gördün mü chat?
Captain Hook? He's got a hook.
Ay, ama gene aramızdan biri gitti.
Second, you're a tyrant.
Ultim iki saniye.
And third, you're chased By the dragon of chaos with the clock in its belly, right?
Ay.
The crocodile.
Tamamdır.
It's already got a piece of you. Well, that's what happens when you get older.
on altı vermiştir herhalde bu.
Time.
otuz sekiz aldım la.
Pot mu almadım? Ne yaptım ben onu?
Paran çok mu?
Ne?
Paran fazla mı?
Bilmiyorum.
Bak bu gene dojlamaya başladı.
Bir tane pot kullandım. Pot yok amına koyayım başka botum.
Kaç kanka? Öleceğim.
Bir dakika, Amumumulu
Sana hocadan.
Hız vereceğim.
maç bu maç mı?
Hmm.
İyi sıçrası yok lan.
Al bunu.
Ah.
Mal orospu çocuğu hiçbir
Apo sence
Hız
şey kay.
Diana ne gidecek item olarak?
vereceğim sana. Ejder'e vermeyelim ya. Ejder çok.
Daha ejderine geliriz bu arada.
Ya istiyorsanız ben geldim buraya bakayım ortaya mı?
Bak bak gene başladı yememeye.
Dene bak, deneyeyim şuna ya. Hadi lan hortum lan hadi.
Sıkıştır.
Ben de sana attım. Lan vur aga.
Kes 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 kes.
Hmm. Kim? Sana vuruyorum azıcık. Patlattım pasifi. Var mı hortum lan atlayayım?
And eventually, it's got a
Niye atladım?
Yok.
Niye atlıyor?
taste of you, and eventually, it's going to eat you.
Bekle bekle bekle. Ölme.
Tanklarım tanklarım.
And so Hook is so traumatized by that that he can't help
Ejder'e gelirim Apo.
Bilmiyorum bir.
Benle beraber oynayın chat.
he's tyrant.
Gel.
Tamam ignite attım, ignite attım.
And then Peter Pan looks at
Şu Diana'yı bir
Ben, ben reset, ben reset bekliyorum.
the traumatized Hook and says, well, no, I'm not sacrificing my child
Ağlamadım.
ee,
for that.
Ona bir stun at.
Salih oynayacağım ona.
So that's fine, except he ends up ten year
Manam yok, düz vurabilirim sadece.
Aa flash
lost boy.
Attım attım stun attım.
attı.
Devam et devam et.
Evet.
In Neverland, well, Neverland does
Beyler bu maç supportif diyebilir miyiz peki?
Ya doğrudur
Diyebiliriz kanka, tertemiz oyun.
become Pan, the king of the Lost Boys.
aa, aynı şeyi niye on kere diyorsunuz?
Ultim yok.
Paketin ismi.
Benim de yok. Hasar çıkmaz benden.
Yani götünü sikeyim.
Geldim lan oyna hadi diyor ölümüne. Duvara ayarla. Bu, bu da olur bu da olur.
Sıçradı direkt.
Kraken'im var. Bak biz dive atalım bu sefer Leona'ya nasıl atacağım? Bu kaçacak ki. Tamam kaçacak.
S C kanka adam ya.
Bu arada ka kapıyorum.
Kaç.
Ulti yok ulti yok Leona'nın.
Yok mu?
Salih geldi arkadan. Salih'i görün.
W üç saniye, W üç saniye, iki, bir.
W'm var.
Oyna o zaman dayanıyor dayanıyor dayanıyor. Ben şimdi bekle ben bunu atlayacağım.
Kanka yemedi Q'mu gene orada.
Ha bunu flash'ı yok bunu flash'ı yok hadi.
Bunu da yedik, bunu da yedik.
Güven bana güven alacağız bunu.
Oh.
A D side chart try. İkinci çok at.
Bak gene yemedi, gördün mü?
Kaysa gel. Oh.
Yok yok yemiyor. Bak o onu da yemedi.
Ay.
Çıkabiliyor mu? Al lan onu.
Yat lan aşağı.
Let's go chat. Oy.
Al.
Beni de istiyor olabilirler. Beni istiyorlar.
Report yapayım ya.
Bak şimdi baron alacağız ha. Siz hazır ol. Gel burada yemiş falan ye. Ayarla kendini.
Tamam hadi Baron. Çok güzel diyor.
Baron'u alacağız.
Ama Kaysa yanlarında yok.
Gelin.
Dayana savaşacaksan savaş ama Diana'ya dikkat.
Oho.
Kayısa'ya bakın. Yat oğlum aşağı seni. Kayısa. S C ile.